Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldin.
Mehmet Ali Bey geldi mi?
Gelmedi. Sizin randevunuz kaçtaydı?
Ben randevu almadım bu sefer.
Hı.
Gelmesini bekleyeyim.
Ay, biz de randevusuz görüştüremiyoruz yalnız.
Hmm.
Ya.
Benim randevu almama gerek yok. Ben çok yakınıyım zaten.
Öyle mi? Nesi oluyorsunuz?
Yabancı değilim. Yani Mehmet Ali bu konuyu neden bu kadar büyütüyorsun? Aslı'dan neden bu kadar korkuyorsun anlamıyorum. Ya ne olmuş ben senin ilk aşkınsa?
Kullanma o kelimeyi.
Yine başladın. Ya Aslı gayet tatlı, gayet anlayışlı bir kadın. Hem biz çok iyi anlaşıyoruz. Birbirimizi sosyal medyadan takip de et.
Ne? Aslı seni takip mi ediyor?
Evet, ne var bunda Mehmet Ali?
Olmaz. Olmaz. Bırak takibi bırak. Çık. Engelle. Onu yoksa bir şey yap.
Hayır efendim, ben Aslı'yı çok sevdim. Onu ne sosyal medyamdan ne de hayatımdan çıkarmayı düşünüyorum. Ayrıca Mehmet Ali Bey, ailecek sık sık görüşeceğiz. Ta ki siz yıllığı bulana kadar.
Aa. Bu kimin ya?
Benim gitmem lazım.
Deniz'in bu ya.
Deniz, her yere baktım. Yıllık mıllık yok. Evde bakmadığım yer kalmadı. Kaybolmuş herhalde, bulamıyorum. Ne olur bak sen de bu işin peşini bırak. Hayatımıza bakalım, gözünü seveyim ya.
Of Mehmet Ali, tamam tamam tamam. Amma uğraştırdın beni ya. Saatlerdir başım yedi yedin durdun. Tamam, bulamıyorsan bulamıyorsun. Ne yapalım?
Seni ben mi uğraştırdım ya? Kaç gündür anamdan emdiğim sütü burnumdan getirdin yıllık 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 diye. Git başka insanlara sor. O sınıfta bir tek ben mi vardım ya?
Başka kimse gelmiyor aklıma, ne bileyim. Tamam Mehmet Ali. Sen istediğin gibi olsun.
Sahi mi? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben senin mutlu olmanı da çok isterim. Başkalarına sorarım zaten. Ayrıca bu vesileyle ilk aşkını da görmeyi istersin belki diye düşünmüştüm.
Kullanma o kelimeyi.
Görüşürüz Mehmet Ali.
Allah korusun mümkünse bir daha görüşmeyelim.
Abi denizden kurtulduk. Vallahi tamamen hayatımızdan çıktı. Sen de rahat bir nefes alabilirsin. <laughs> Kardeşin bu sorunu da çözdü abi. Oh be. Alo Çilem. Bana şöyle bol köpüklü bir kahve yap kızım. Bol köpüklü. Oh be. Oh. Oh be. Uh. Ay.